Değerli takipçilerim, yine bir dersimizde buluşuyoruz. 8. Dersimizin konusu soy ağacı. L'albero genealogico. Şimdi kısaca bir İtalyanca'da aile ile ilgili hangi kelimeleri kullanıyoruz? Onları bir görelim. Il nonno, büyük baba demek. Onu dişi hale çevirdiğimizde la nonna oluyor. O da büyük anne demek. Padre baba, madre anne demek. Marito koca, moglie eş demek. Figlio erkek evlat, figlia kız demek. Fratello erkek kardeş, sorella kız kardeş demek. Yine il nipote erkek torun yeğen, la nipote kız torun yeğen demek. Il cognato bacanak, kayınbirader. La cognata elti, baldız, görümce demek. Il suocero kayınpeder, la suocera kayınvalide demek. Lo zio dayı, amca, enişte. La zia hala, teyze, yenge demek. Cugino erkek kuzen, cugina kız kuzen demek. Matrigna üvey anne, patrigno üvey baba demek. Genitori yine anne ve baba demek. Şimdi bir benim hazırlamış olduğum bir soy ağacı. İşte soy ağaçta isimler var. Her biri kendi ismini söylüyor. Şimdi bu soy ağacına göre sol taraftaki soruları yanıtlamaya çalışalım. Chi è il marito di İlknur? Hemen İlknur'u buluyoruz. Evet, İlknur burada gördüğünüz gibi. İlknur'un eşi, kocası gördüğünüz gibi Zafer. Nasıl diyebiliriz? Zafer è il marito di İlknur. İkinci sorumuza geçiyoruz. Chi è la sorella di Zeki e Volkan? Şimdi Zeki, Volkan burada gördüğünüz gibi. Zeki de burada. Sonuçta annesi babası Zafer ve İlknur olduğu gözüküyor. Onların kız kardeşi de gördüğünüz gibi Funda. O zaman şöyle söylüyoruz. Funda è la sorella di Zeki e Volkan.
Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Chi è il padre di Eren e Şimal? Eren ve Şimal'in babası kimdir? Gördüğünüz gibi babası Zeki. Zeki è il padre di Eren e Şimal diyoruz. Dördüncü sorumuzda ise Chi è lo zio di Eren e Şimal? Eren Şimal buradaydı. Babaları buradaydı. Lo zio, amca. Amcası kimdir? Gördüğünüz gibi amcası burada Volkan oluyor. Volkan è lo zio di Eren e Şimal. Son sorumuza geldiğimizde Chi è la nonna di Öykü diye soruyoruz. Öykü'yü bulalım. Öykü evet burada. Öykü'nün annesi Funda, babası burada. Öykü'nün dedesi Zafer. Gördüğünüz gibi anneannesi de İlknur. O zaman ne diyoruz? İlknur è la nonna di Öykü. Değerli arkadaşlarım, bu kısa dersimizin sonuna geldik. Bu konuda soy ağacı konusunda ilave alıştırma talebiniz ve dersle ilgili herhangi bir sorunuz olması durumunda lütfen leggolitaliano@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Ciao a tutti voi, alla prossima.